Duada vesile üç şekilde görülür. Dördüncüsü olmayan üç şekilde görülür. Birincisi Allah'ın isim ve sıfatlarında Allah'a dua etmek. Allah'ın rızık açısından Er-Razak ismi şeklinde dua etmek. Nedir Allah Kerim kitabında? وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوا biha. En güzel isimler Allah'ındır. Onlarla Allah'a dua edin, onları çağırın. Bu bir. İkincisi kardeşlerim, bir kimsenin salih amellerini, imanını, İslam'ını vesile kılarak Allah'ım eğer senin rızan için şu, e, razı olduğun şekilde şunu şunu yaptığım, şu vesilenle, şu yaptığım salih amel ya da şu imanın vesilesiyle bana şunu şunu ver şeklinde yapılan duadır. Bunun delili Buhari'nin, Müslim'in ittifakla rivayet ettiği hadiste e, üç kişinin mağarada kalıp her birinin kendi amellerini vesile kılarak ortadan, yani oradan kurtulmaları. Üçüncüsü ise tamamıyla bir kimsenin yanında olan bir dostuna, kardeşim benim için lütfen dua eder misin? Adam mümindir, muvahhid bir kardeşimdir. Ya kardeşim hastayım, benim için Allah'a dua eder misin şeklinde. Nitekim bunun delili de Ömer İbni Hattab radıyallahu anh, Resulullah Efendimiz vefat ettikten sonra amcası Abbas'ı vesile kılarak istiska, yağmur duasında bulunmuştur. Bu üç şekilde olur. Bunun dışında şeyhlerini, tarikat e, evliyalarını ve benzeri insanları vesile kılmak tamamıyla aracılık şirkidir ve insanları İslam ile bağlarını koparan bir zulümdür. Çünkü Allah Kerim kitabında ne Kur'an'da ne sünnette bir delil indirmemişken sanki Allah hüküm ortaya koymuş şeklinde şirki ve küfrü meşru göstermeleri onların aleyhinedir. Allah'tan korksunlar.